Bu videonun konusu ehliyet harç bedelinin internet bankacılığı sisteminden ödenmesiyle ilgilidir. Ehliyet harç bedeli ödeme işlemini Halk Bankası sistemi üzerinden gerçekleştireceğiz. Halk Bankası ana ekranındayken ödeme vergi yazısını tıklayarak işlemimize başlıyoruz. Açılan ekranda kurum yazısının aşağısında diğer kurumlar yazısı var. Tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda ödeme yapacağınız kurumu seçiniz yazısı var. Tıklayarak sürücü yazdığımızda sürücü belgesi tahsilatları yazısı karşımıza geliyor. Tıklayarak devam ediyoruz. Ekranın altında bizden T C kimlik numaramızı soruyor. T C numaramızı yazdıktan sonra ödeme türü yazısının sağındaki kutucuğu tıklayıp almak istediğimiz ehliyet sınıfını seçmemiz lazım. Bizim örnek uygulamada B sınıfı ehliyetle ilgili işlem yapıyoruz. B sınıfını seçtikten sonra sorgula yazısını tıklıyoruz. Sorgulama yaptığımızda ad soyad kısmında adımızın ve soyadımızın ilk iki harfi çıkıyor. Daha aşağıda da borç açıklama kısmı var. Değerli kağıt bedeli yazmakta. B sınıfı için ilk başvuru ve sınıf ekleme yazısını görüyoruz. Ödeme yazısının altındaki sağ yönlü oku tıklayarak devam ediyoruz. Yeni açılan ekranın en altında ödeme tutarı yazmakta. Onayla yazısını tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Yeni açılan ekranda işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir yazısı var. Sol alt taraftaki dekont yazısını tıklayarak dekontumuzu görüntüleyebiliriz. Ödeme dekontu ehliyet talebinde bulunabilmek için nüfus idaresine vermemiz gereken evraklardan bir tanesi. Bu evrakın çıktısını alabilmek için yazdır diyerek çıktı alabiliriz. P D F indir diyerek de bilgisayarımıza indirebiliriz.